Stefan Zweig, Avusturyalı yazar, denemeci ve biyografi ustasıdır. Viyana'da doğmuş, genç yaşta Avrupa'nın kültürel ve entelektüel merkezlerinde yaşamış ve eserleriyle büyük bir ün kazanmıştır. Özellikle insan ruhunun karmaşık duygularını, içsel çatışmalarını ve psikolojik derinliklerini işleyen kısa hikaye ve romanlarıyla tanınır. Avrupa'da yükselen faşizme karşı çıkan Zweig, İkinci Dünya Savaşı yıllarında ülkesiyle bağlarını koparmak zorunda kalmış, eşiyle birlikte Brezilya'da sürgünde yaşamıştır. Ancak savaşın ve yıkımın umutsuzluğu içinde 1942'de intihar ederek hayatına son vermiştir. Eserleri, derin gözlem gücü ve incelikli diliyle hala dünya çapında sevilerek okunmaktadır. Stefan Zweig'in 1941'de yazdığı Satranç, yazarın tamamladığı son eseri olup insan ruhunun sınırlarını irdeleyen unutulmaz bir novelladır. Hikaye, bir gemi yolculuğu sırasında sıradan bir satranç ustası olan soğuk karakter Mirko Czentovic ile Nazi Gestaposu tarafından yalnız hücrede tutulurken akıl sağlığını korumak için satranca sarılan Doktor B'nin karşılaşmasını konu alır. Roman, satrancın yalnızca bir oyun olmadığını, zihinsel bir savaş, özgürlüğün bir simgesi ve aynı zamanda deliliğe açılan bir kapı olduğunu gösterir. Zweig bu eserinde hem Nazi zulmünün birey üzerindeki yıkıcı etkilerini hem de insan iradesinin kırılma noktalarını çarpıcı bir şekilde ortaya koyar. Roman, New York'tan Buenos Aires'e doğru yola çıkan bir yolcu gemisinde başlar. Bu gemideki yolculardan biri, dünya satranç şampiyonu Mirko Czentovic'tir. Bu durum gemideki yolcuların ilgisini çeker. Çünkü Czentovic çok genç yaşta şöhrete kavuşmuş fakat karakteri bakımından oldukça tuhaf bir insandır. Czentovic'in geçmişi sıra dışıdır. Fakir bir köyde büyümüş, küçük yaşta hem öğrenme hem konuşma konusunda güçlükler yaşamış, çevresinde aptal olarak görülmüştür. Ancak bir gün papaz babasının yanında sürekli izlediği satranç oyunlarına katılma fırsatı bulur. O andan itibaren olağanüstü bir yeteneğe sahip olduğu anlaşılır. Zamanla satrançta büyük başarılar kazanır ve dünya şampiyonluğuna kadar yükselir. Fakat satranç dışında hiçbir alanda gelişim göstermez. İnsanlarla iletişim kurmayı bilmez. Kitap okumaz, kültürle ilgilenmez. Onun zekası yalnızca satranç tahtasında parlar. Günlük yaşamda donuk ve kaba biridir. Gemide bu söylenti yayılınca zengin bir iş insanı olan McConnor, Czentovic'e para karşılığında bir maç teklif eder. Czentovic bunu hemen kabul eder. Ancak satranç meraklısı birkaç yolcu da oyuna katılmak isteyince ortaya toplu bir müsabaka çıkar. Oyun ilerledikçe Czentovic rakiplerini zorlamaya başlar ve sonunda 42. hamlede hepsini mat eder. McConnor mağlubiyeti gururuna yediremez. İkinci bir oyun talep eder. İkinci oyunda beklenmedik bir şekilde gemide yolculuk eden ve o ana kadar hiç dikkat çekmeyen Doktor B ortaya çıkar. Oyun sırasında rakiplerin hatalarını düzelterek yönlendirmeler yapar.
Onun sayesinde maç berabere sonuçlanır. McConnor bu durumdan çok memnun kalır ve Doktor B'nin Czentovic ile birebir oynaması için para teklif eder. Doktor B önce tereddüt eder ama sonunda kabul eder. Oyun öncesinde ise kendi hayat hikayesini anlatmaya başlar. Doktor B yıllar önce Avusturya'da tanınmış bir avukatken Nazi rejimi tarafından tutuklanır. Fakat normal bir hapishaneye atılmak yerine tek başına küçük bir odada dış dünyadan tamamen kopuk bir şekilde tutulur. Odanın içinde yalnızca bir yatak, bir dolap, bir leğen ve küçücük bir pencere vardır. Gardiyan dışında kimseyle konuşamaz. Zaman kavramını kaybeder. Sürekli aynı duvarlara bakmak zorunda kalır. Bu uzun süreli yalnızlık ve hareketsizlik zihnini parçalamaya başlar. Bir gün tesadüfen eline bir kitap geçer. Başta çok sevinir çünkü uzun zamandır zihnini oyalayacak bir şeye kavuşmuştur. Ancak kitabın bir satranç oyunları koleksiyonu olduğunu görünce ilk anda hayal kırıklığı yaşar. Yine de zamanla bu kitaba bağlanır. Önce yatağın örtüsünü satranç tahtası gibi kullanarak, sonra da zihninde canlandırarak oyunları tekrar etmeye başlar. Bu onun için hem bir kurtuluş hem de bir saplantıya dönüşür. Zamanla kendi kendine yüzlerce oyun oynamaya başlar. Hatta satrancı iki kişilikmiş gibi zihninde bölerek hem siyahları hem beyazları oynamaya alışır. Ancak bu durum sağlığı için çok tehlikeli hale gelir. Kaybettiğinde sinir krizleri geçirir, kendi kendine bağırır. Hatta bir gün büyük bir öfkeyle cama vurup elini parçalar. Bunun üzerine hastaneye kaldırılır. Orada bir tesadüf sonucu kaçmayı başarır ve özgürlüğüne kavuşur. Fakat bu süreç ona büyük bir ders vermiştir. Satranç onun zihnini kurtarmış ama aynı zamanda neredeyse yok etmiştir. Bu yüzden kendine söz verir. Bir daha asla satranç oynamayacaktır. Gemide Doktor B hikayesini bitirdiğinde yolcular büyük bir şaşkınlık yaşar. Ardından Czentovic ile karşılaşır. İlk oyununda müthiş bir performans gösterir. Adeta Czentovic'i köşeye sıkıştırır. Fakat ikinci oyunda eski takıntıları geri döner. Kendini fazla kaptırır. Hamlelerini hızlandırır ve kontrolünü kaybeder. Bunun üzerine oyunu yarıda bırakır. Çünkü fark etmiştir ki satranç onun zihinsel yaralarını yeniden açmaktadır.